Merhaba sevgili arkadaşlar. 29 pardon 30-12-2023 günlerden cumartesi Diyarbakır yarışları ilgili tahminlerim için buradayım. Artık 2023'ü tükettik. Bitti gibi bir şey kaldı. 2023'ün son bir günü kaldı. O da yarın pazar. 2023'ün son günü. Zaman hızla ilerlemekte. Çok çabuk, hızlı bir şekilde günler, haftalar, aylar, yıllar tükenip gitmekte. Umarım bu geçen zamanı en iyi şekilde yaşayıp hakkı hukuk emri yeri bulduğunda, yani intikal olarak ahirete göç ettiğimizde geriye bıraktığımız güzel anılarımız ile hatırlanırız ve mutluluk ve haz geçirdiğimiz güzel dakika ve zamanlarımız olmuştur diyorum. Her şeyden önce, tahminlerime geçmeden önce yapmanız gereken, sizlerden ricam, emeğimizin karşılığını görmek adına kanalıma abone olup videolarımızı beğenerek destek vermeniz önemli. Çünkü Açık Yarış YouTube kanalımızın etkileşimi artırması adına yapacağınız beğeniler, yorumlar çok önemli. Yani en azından emeğimizin karşılığını görerek sizlere her zaman yardımcı olmaya, elimizden geleni, duyduklarım, bildiklerimizi, yarış tecrübemizi de katarak sizlere yardımcı olmaya çalışmaya devam edeceğim. Dün Antalya bence hiç fena değildi. İlk altılı 4'te kalıyor. İkinci altılı 5'te kaldı. İkinci altılı özellikle tekimiz Gürboğa kazandı. Bizi yanıltmadı. 10 lira bir ganyan da verdi. Alternatif tekimiz ikinci kaldı. Aklımız 7 plase gelmedi. Bence çok kolay bulabilirdik. Sonunda 12 numaralı Mamba Forever da kazandı. İlk atımızdı. 7 plase ayağında herhalde 3-10. 3. atın 1 numara tercih etseydik bence bulma ihtimalimiz yüksekti. Çünkü 1-2 dedik. Aktaşkaya yarışı 1 numara ikinci oldu. 10 bin lira güzel bir ikram var plase. Altılı da benim hatamdan gitti. Ama beşli ganyan oynayan bir iki arkadaşım var. Benimle paylaştılar. Kendilerine tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum kendilerine.
Diyarbakır hoşuma giden bir bülten. Takip ettiğim atlar var. Doğu illerinde pazartesi günü dekleler yapılmamış. Yarışsever dostlarımız, yani at sahibi dostlarımız yarış programını yeterli görmemişler. Ya haklılar, şöyle haklılar. İkramiyeler az ama ödemeye gelince tüm hipodromlarda her şey aynı. Mantık dışı bir şey. Umarım ilgililer bu protestoyu dikkate alırlar. Bir iyileştirme yaparlar. Doğu illeri de kaldığı yerden devam eder. Diyarbakır'da günün birinci koşusu bana göre zorlu bir mücadele. 5 tane safkan yarışıyor. Bu 5 safkanın son 5 tutusu hiç başarılı değil. Bizdeki kız son yarışında ikinci olmuş. Diğerleri üçüncü, dördüncü, ikinci, üçüncü. Bir tanesi hiç etli üstüne bulaşmamış son 4 yarışında. Tabela dışı kalmış. Ama burada muhtemelen Atik Bey kızı numarayı alır. Aldığı bu liderliği sonuna kadar koruyup bir beyaz bayrak aynı yarışı girebilir. Ama eksik koşarsa bu isim yarış çarşı karışır. Çünkü hepsi yarış kazanma karakteri zayıf isimler. Bu mesafede noksan isimler. Yani risk alacaksak Atik Bey kızı banko, alamıyorsak da hepsi diyelim geçelim. Yedili plase ayağını ve üçlü ayağını. Ama Atik Bey kızı değerlendirelim. Günün ikinci koşusu şartlı 4, 1200 metrelik kısa mesafeli koşu. Burada sevgili arkadaşlar ara sonrası koşmuş olduğu yarışını çok beğendim. Takip defterime ilk sıralarda Doğu illerinde aldım ve Doğu illerin en iyi jockey ile yarışacak olan 9 nolu Agustin. Bu gruptan çok ama çok üstün bir isim. Yani Taylı yaptığı yarışlarındaki yarışlarına yakın bir yarış yaparsa bu grubu geçer. Bu sebepten dolayı ben bu safkanı bir kere ekonomi misli kuponlara banko olarak öneriyorum. Veyahut da misli demeyeyim de alternatif oyunlara banko olarak diyorum. Yani Doğu illerinde resmen eğlenceli kupon yapmak gerekir. Yani çünkü ne yaparsanız edin yani öngörü ve yarıştaki bazı stratejiler sizin düşündüğünüz gibi olmuyor. Bu sebepten dolayı eğlenceli kupon yapmak istiyorsak 9 numaralı Agustin banko. Çünkü yarışta baktığım zaman bu grubun çok çok üzerinde bu isim. Geçmiş performansı bunu söylüyor zaten. O yüzden 9 numaralı Agustin ekonomik ve alternatif oyunlara banko. Safkan beklentinin altında kalırsa 7 nolu Esol'un kısa mesafe sürat yarışlarını seviyor. 8 nolu Eyvah Mehmet. Stili benzer rakip Sauran'dan önce davranıp eğer koşuda liderlik yapabilirse bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Üstün sürate sahip bir isim.
2 nolu Meydan Eri. Önde tempo oluştuğu takdirde düzlük üzerinde yaptığı etkili sprint ile kazanma başarısı gösterebiliyor. Üçüncü, dördüncü atım. 4 nolu Çapraz. Son koşu uzun mesafede kazandı. 5 nolu Hawaii Storm zaman zaman beklentilerin üzerine çıkıp yaptığı etkili sprintle kazanabiliyor. 1 nolu Sauron yine diğer stili benzer rakip önünden hızlı davranıp liderliği alırsa bir beyaz bayrak anı yarışı gelebilir. Son olarak 3 nolu Colm Shop da hızlı giden yarışları seven bir isim. Sonlarda kuvvetli gelip yarışı lehine çevirebilir. Günün 3. koşusu burada bir banko adayım var. Bu banko adayım kim olacak? Tabii ki de ayağına çabuk ile dikkat çeken, kendisi yarış içerisinde temposunu bozan bir isim olmadığı zaman temposunu rakiplere kabullendirip beyaz bayrak yarışı yapma kabiliyetine sahip 2 nolu Mirsılası benim banko. Uzun mesafe yapar mı? Bence yapar. Koşan anne kardeşleri Miri Aslanı, Mirdar gibi isimlerin uzun mesafeli tempo yarışlarında benzer özelliklerde kazandığını görüyoruz. Bu safkanın Serhan Tay yavrusu olup baba tarafından bence bu mesafede uyum sıkıntısını yaşamayacağını düşündüğüm dolayı 2 nolu Mirsılası benim banko. Günün dördüncü koşusu. Burada çok formda bir isim var. Kendisine bugün bir ödül verilmiş bu isme. Nasıl ödül verilmiş? Sikleti bomboş. Startı 1. Her zaman yapar gibi karakteristik özelliğini sahaya yansıtıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapacak olan, formunun zirvesinde olan Altınoğlu Anadolu Gücü Diyarbakır yarışlarında diğer bir banko. Bence kazanmaya yakın ve kazanmayı da bilecektir. Geldik günün 5. koşusuna. Bana göre zorlu mücadele ama bu tip kısa mesafeli koşuları çok seven Altınoğlu Kim Tutar Kızı birinci atımız. Daha sonra yine bu tip kısa mesafeleri seven, ister kaçsın isterse önde kaçak safkanların arkasına yatarak başarılı olan, ön grupta gitmeyi seven 2 nolu Bülent Bra ikinci atım. 4 nolu Kocaoğlu var burada sevgili arkadaşlar. Yarışın hızlı gitmeye aday bir koşu. Çünkü yarışta 1 nolu Şeşen Sultan, 2 nolu Bülent Bra, 5 nolu Frank Çiçeği, 9 nolu Ufukcan, 10 nolu Nurbaşı ayağına seri isimler. Her birinden biri sana bana yarışı yapıp ben gideceğim derse koşuda tempo yüksek olur ve sonlarda yapacağı etkili spritle ganyan yönünden güzel bir sürprize imza atacak olan 4 nolu Kocaoğlu 3. atım. Yine benzer özelliklere sahip Joker'in tekrar tercih ettiği 7 nolu Arap Çelik 4. atım.
Bu zamanlar da çok formda olan, Totosu'ndan da belli olan 3 nolu Bargran sprint mesafesini iyi ayarladığı takdirde koşuda 5. sırada şanslı olarak birinci mücadelesine ortak olabilecek diğer bir isimdir. Ayak çabukluğu olan bir isim olan 10 nolu Nurbaşı. Stili benzer rakiplerinden daha önde fırlayıp eğer liderlik yaptığı takdirde bu tip kısa mesafeli koşularda beyaz bayrak aynı yarışı yapabiliyor. Bu safkanı da son sıradan da olsa şans vererek değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar. Günün 4. ayağında 6, 2, 4, 7, 3 ve 10 şeklinde sıralama sevgili arkadaşlar. Günün 6. koşusu 1700 metreli şartlı 19 mücadelede son yarışında yaptığı etkili ataklarıyla kapattığı ara ile dikkatimi çeken, uzayan mesafede daha iyi koşacak izlenim bırakan 2 nolu Queen of Stars birinci atım. Daha sonra grup içerisinde ayak çabukluğu yegane tek isim olan 3 nolu Super Runner startla birlikte alacağı liderliği sonuna kadar koruyup bir beyaz bayrak aynı yarış gelebilir. Son sıradan bir isme de şans vermek istiyorum. Bu isim 1 nolu Maria Victory. Ben notlarımda bu safkanın uzuna çıkmadan pek şans vermeyeceğimi düşünmüştüm. Koşmuş oldu. 3 yarışta geldi geldi yarış bitti. Geldi geldi yarış bitti. Mesafe her ne kadar yakın olmasa da hep geldi hücum etti. Mesafe kısa görüldü bu safkanın. Bugün uzayan mesafede Doğu illerin şampiyon apeletli jockey Ferit Yardımcı idaresinde diğer şanslı bir safkan olacağı için burada sıralamam 2 nolu Queen of Stars, 3 nolu Super Runner ve 1 nolu Marie Victory diyorum. Geldik günün son koşusuna. Günün son koşusunda ayak çabukluğu gösterdiği son 3 koşusundan 2 yarışını kazanma başarısı gösteren 7 nolu Magic Boom yine aynı benzer şartlara sahip bu isim. Eğer danslık ettirden prese maruz kalmadan koşuya liderlik yapıp çabukluk yaparsa bir beyaz bayrak aynı yarışı tekrardan gelecektir. Ardına bakmadan rakiplerini geride ikinci, üçüncü, dördüncülük mücadelesi tabeladan en iyi yer kapma mücadelesi içerisinde bırakacaktır bu isim. Ola ki iyi başlamaz, prese maruz kalırsa 10 nolu Anfield son yarışını nasıl kaybetti? Hep birlikte izledik. Tempo net oluşmadığı için önde diri kalan safkanı yakalamasına rağmen atlayamadı. Ama bugün ola ki tempo yükselirse Tahmingini iyi ayarlayacak jockey idaresinde koşuyu kazanabilir. 10 nolu Anfield. 4 nolu Danzig. Ön grupta numara götürüp ve ön grup arkasında konum belirleyip düzlük üzerinde yapacağı etkili atakları ile koşuyu lehine çevirip kazanabilir. Daha sonra 8 numaralı Navzaro. Bu pistte ve ilde en iyi derece sahip bu isim yapacağı etkili sprint ile koşuyu kazanabilir. 9 numara Real Grace. Eli kulağında bir isim. Son yarışı asla ölçü değil. Yapacağı etkili sprint ile koşuyu kazanabilir. 3 nolu Grande Aquilo. Aslında kağıt olarak, orijinal olarak grupta çok iyi bir kanatlığına sahip. Ama Safkan hiçbir zaman beklentilere cevap veremedi. Zaman zaman yaptığı iyi yarışları ile kalitesini konuşturan bir isimdi kanatlı olarak. Bunu yapabilecek pedigreye sahip olan bu isim yarışta diğer şans verdiğim bir isimdir. Son sıradan üzerine Ferit Yardımcı'yı alan bir nolu Onyekuru benim bu koşuda şans vereceğim son isimdir sevgili arkadaşlar. Son koşuda sıralamamız 7 nolu Magic Boom, 10 nolu Anfield, 4 nolu Danzig Etter, 8 nolu Navzara, 9 nolu Rain Grace, 3 nolu Grande Aquilo ve 1 nolu Onyekuru. Yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Bugünkü akşamınız at yarışı olarak en geçen güzel gününüzden daha güzel geçmesi dileğiyle hepinize şimdiden hoşça kalın. İzmir yarışlarıyla ilerleyen saatlerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.